Hrant Dink'i koruyamamışlar. Yani Türkiye'ye kastetmek isteyen bir adamın seçeceği en özel hedeflerden birini koruyamamışlar. Diyorlar ki istemedik. Şimdi Allah aşkına çıkın İstanbul'da kimleri koruyorsunuz bir anlatın. Yani İçişleri Bakanı'nı buradan göreve çağırıyorum. İstanbul'da kimlere koruma veriliyor? Evet, bu sorunun cevabını verin. İstanbul'da mesela bana koruma verilmiyor. Talebime rağmen verilmiyor. Talebime rağmen verilmiyor. Önemli de değil. Ama beni kahreden şey şu, kimlere veriliyor? Yani başbakanın yakınlarına, dostlarına, ahbaba, çavuşa, ona, buna, iş adamına, kimlere korumalar veriliyor? Bir bakın bakalım. Bir bakın bakalım. Tam olarak öyle dediğiniz gibi hırsıza koruma veriyorlar. Hırsıza. Hırsıza koruma veriyorlar. Ve garip, garip vatandaş, garip vatandaş, evi soyulan vatandaş, evinin soyulduğunu gördüğü zaman polise gitmeye bile cesaret edemiyor. Yanlış mı konuşuyorum? Böyle olmuyor mu? Böyle olmuyor mu arkadaşlar? Böyle oluyor, böyle. Yazık değil mi ya? Ülkenin düştüğü hale bir bakın. Bir bakalım hep beraber. Eviniz soyuluyor, polise gidemiyorsunuz. Çocuğunuz dövülüyor, polise gidemiyorsunuz. Yani itilip kakılıyorsunuz, tartaklanıyorsunuz, sığınacağınız bir yer yok. Nasıl yani? Nasıl? Bu ülkede devlet var diyebilir misiniz bu şartlar altında? Böyle bir devlet olur mu? Devlet dediğiniz şey vatandaşın hakkını, hukukunu, güvenliğini tartışmasız güvence altına alacak. Devlet dediğimiz şey bu. Ya devlet başa ya kuzgun leşe. Budur devlet. Budur devlet. Ama kuzgunun, hırsızın tahta oturduğu bir dönemde yaşıyoruz. Başlar gelindiği bir dönemde yaşıyoruz. O zaman söylenecek söz yok. O zaman sözün de bir değeri kalmıyor. Ha şimdi çare. Çareyi anlatıyoruz. Çareye itibar eden yok. Bu memlekette sokakta işsiz gezen milyonlarca insana iş bulmanın çaresini anlatıyoruz. Sosyal güvenceden mahrum çalışan milyonlarca insanın sosyal güvence altına girmesinin çaresini anlatıyoruz. Diyoruz ki öyle slogan düzeyinde falan değil. Hesabıyla, kitabıyla, matematiğiyle anlatıyoruz. Hatta şunu da söylüyoruz. Diyoruz ki, ey medya mensubu, ey gazeteci, bu Eğer tutarlı bir şeyse haber olarak değerlendir. Tutarsız bir şeyse de de ki adama bak, parti genel başkanı olmuş, deli saçması şeylerle meşgul. Bu da bir sorumluluk. Bunu yap. Hayır. Hayır. Kimsenin çareyi aradığı falan yok. Herkes ilişki kurmak peşinde. Bu toplum bir intisap toplumu haline geliyor yeniden. Yeniden bir ben de sizdenim, ben de şunlardanım toplumu haline geliyor. Atatürk'ün Cumhuriyeti'nin sınıfsız, imtiyazsız milleti, kardeş toplumu, çağdaş toplumu yeniden cemaatlerin, partilerin, kliklerin, aşiretlerin, klanların, kulüplerin, herkesin bir yerden bir yerin adamı olduğu, herkesin bir yerden bir yere bağlandığı ve sonunda herkesin iktidara boyun eğdiği, iktidara rantı paylaştıran, sermayeyi paylaştıran ve gerektiğinde mahrum bırakan, iktidara boyun eğdiği bir mekanizmaya ne yazık ki teslim oluyor. Bu düzen değişmek zorunda. Bu düzen değişmek zorunda. Bu ülke bu düzeni değiştirebilir. Bu düzenin neye benzemesi gerektiğini biliyoruz. Bu ülkede insanı özgürleştirmenin, devleti adil bir mekanizma olarak işletmenin ve milleti zengin millet haline getirmenin yolunu biz biliyoruz. Ve bunu son derece mümkün görüyoruz. Bizim milletimizin de Avrupalı'nın sahip olduklarını hak ettiğine inanıyoruz. Bizim insanımız da ayda 2000 dolar, 2500 dolar ücreti hak ediyor. Bizim sanayicimiz de eli ayağı bağlanmadan, eli ayağı kendi devleti tarafından bağlanmadan eşit koşullarda dünya ile rekabet edebilecek güçte ve o rekabeti de kazanmayı hak ediyor. Ve bizim milletimiz de alan el değil, veren el olmayı hak ediyor. Ama bu ülkeyi alan el haline getirdiler. Her anlamda alan el haline getirdiler. Ülkede başbakanlar çıkıp dağıttıkları erzaklarla, dağıttıkları kömürlerle iftihar ediyorlar. Yeşil kart bağımlısı sayısının 13 milyon olmuş olmasından övünç duyuyorlar.
Bu bence kahredici bir gerçektir. Kahredici bir şeydir. Bizim insanımız veren el olmayı hak ediyor. Bizim insanımız kendi hakkını kendi onuruyla yaşayabilmeyi hak ediyor. İnsanlara bir şeyler verirken onların onurlarına tecavüz ediliyor. Yazıktır, günahtır. Bizim insanımız bunu hak etmiyor. Bizim insanımız gerçekten medeni bir varlık olarak dünya sahnesinde boy göstermeyi hak ediyor. Ve Türkiye'yi hak ettiği gerçekle buluşturabiliriz. Türkiye bunu yapabilir. Türkiye'nin imkanları, Türkiye'nin değerleri, Türkiye'nin kaynakları buna yeter. Herkes insanla yapıyor. Biz de insanımızla yapabiliriz. Ha bütün mesele iktidar nasıl ele geçirilecek? İnsanları korkutan, yıldıran şey bu. Siz kendinize güvenirseniz olacak. Siz hayatınızı değiştirmek isterseniz olacak. Siz emaneti ehline verirseniz olacak. Buradan milletime sesleniyorum. Çocuğunuzu emanet edemeyeceğiniz kişilere oy vermek hakkınız mı? Çocuğunuzu kime emanet edebilirseniz oyunuzu ona verin. Evinizi kime emanet edebilirseniz oyunuzu ona verin. İşinizi kime emanet edebilirseniz oyunuzu ona verin. Ülkeyi emanet ettiğiniz kişiler aslında çocuğunuzu da canınızı da emanet ettiğiniz kişilerdir. Canını emanet edemediğine oyunu verme ey kardeşim. Ancak canını emanet edebileceğine ver. İşte onun için ülkeyi emanet ahlakıyla yönetebilecek kadrolara ancak oy verirsen bu talihsizliği yenebilirsin. Seni korkutuyorlar. Alternatif yok, alternatif yok. Alternatif sensin. Şu partiler barajı aşabilir mi? Baraj partilere konulmuyor, baraj sana konuluyor. Baraj sana konuluyor. Seni çaresiz, seni eylemsiz, seni söz sahibi olmaktan uzak tutmak için konuluyor bu. Bu partilere konmuyor bu baraj. Ve bunları aşmak senin işin. Bunları aşmak senin işin. Onun için herkesi Türkiye'ye inanmaya davet ediyorum. Türkiye'nin gücüne, kapasitesine inanmaya, değerlerine inanmaya davet ediyorum. Ve bizi izlemeye davet ediyorum. Şimdi